İyi akşamlar sayın seyirciler. 35. Haftanın pazar maçlarıyla karşınızdayız. Bu son iki maçtı bu 35. haftanın. 36. hafta salı günü başlayacak. İlk olarak Gaziantep kasımpaşa maçıyla başlıyoruz. Gaziantep kendi evinde ağırladığı kasımpaşa ile 2-2 berabere kalarak birer puanın sahibi oldular.
Evet, bu haftanın en güzel maçlarından biri diyebiliriz Gaziantep Futbol Kulübü ve kasımpaşa maçını. Çünkü bu hafta biraz ligler özellikle çok sonik geçti. Ama bugünkü saat 4'te oynanan bu maç zevkliydi. Kasımpaşa iki maçtır zaten galip gelemiyordu. Berabere kalıyordu. Gaziantep ekibi de Süper Lig'e iyi başlamasına rağmen özellikle geçen hafta Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra daha önce de bir düşüş yaşıyordu. Kasımpaşa'da tehlike çanları çalmaya devam ediyor. Puan 36 yaptı. Gaziantep ekip için zaten herhangi bir sıkıntı yok. 50 puandalar. Ama Kasımpaşa dediğim gibi şu anda tehlike çanları devam ediyor. Karşılaşmanın 5. dakikasında bulduğu golle Kasımpaşa öne geçti. İlk yarısı zevkli bir maçtı. Burada ilk yarıda ve ikinci yarıda özellikle her iki takımın kalecisini de tebrik etmek lazım. Ataklarda çok başarılıydı. Özellikle Kasımpaşa'nın ataklarına karşı Gaziantep'in kalecisi çok net pozisyonları çıkardı. Farkın açılmasını engelledi. Kasımpaşa 5. dakika bulduğu golle soyunma odasına 1-0 önde gitti. İkinci yarının başlamasıyla birlikte Gaziantep ekibi maça daha etkili başladı. Bir pozisyonda yakaladıkları pozisyonda penaltı kararı çaldı Arda kardeşler. Ama VAR'dan geri döndü. Daha öncesinden bir endirekt serbest vuruş vardı. Gaziantep'li oyuncunun taban girmesinden dolayı. Penaltı iptal edildi. Hem Kasımpaşa hem Gaziantep futbolu daha doğrusu müsabakayı bırakmadılar. 57. dakikada Kasımpaşa 2-0 yaptı maçı. Tam maç bitti derken Gaziantep ekibi 63 ve 84'te bulduğu gollerle maçı 2-2'ye getirdi. Burada tabii ki artı bu sezon en çok konuşulanlardan bir tanesi hakem konusu. Arda kardeşler çok rahat aslında geçen bir maçta verdiği vermedikleri kararlarla çok eleştirilen gereken bir kişi. Ya bana göre de Süper Lig'e yakışmayan bir hakem Arda kardeşler. Bu maçta da dediğim gibi verdiği ve vermediği kararlarla tartışma devam ediyor. Ya bana göre de Süper Lig'de olmaması gereken bir hakem. Zaten Arda kardeşlerin de kimin yakını, kimin oğlu olduğunu herkes çok iyi biliyor.
Bugünün diğer bir maçı ve son maçı bu haftanın Başakşehir Fenerbahçe maçıydı. Başakşehir kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırladı. 1-0 önde girdiği, önde başladığı maça 2-1 yenilerek 3 puana veda etti. Başakşehir düşme hattından kurtulamadı. Burada kaçırılan bir penaltı var. Penaltıdan sonra daha doğrusu penaltı esnasında kaleci Harun'un önde olduğu ve ceza sahası içerisine oyuncuların girdiği görünmesine rağmen iptal edilmeyen, yani tekrarlanmayan bir penaltı vardı. Fenerbahçe 3 puanın sahibi oldu.
Evet, aynen öyle. Başakşehir zaten mağlubiyetten sonra o da düşme hattında, bana göre de takımdan düşsün bu ligden. Geçen seneki şampiyonluğu demek ki hak ederek almamış Başakşehir ekibi. Diğer yandan dediğiniz gibi hadi maça başlamadan önce penaltı konusuna gelirsek Cüneyt Çakır da eleştirilecek hakemler arasında. Türkiye'de senelerdir maalesef Cüneyt Çakır'ı çok iyi hakem diye yediriyorlar. Ama bu maçta da gördük verdiği vermediği kararlarla. Ya penaltı kaçar kaçmaz oyuncular içeri girer girmez ayrı bir konu. Ama bana göre Cüneyt Çakır artık hakemliği bırakıp bana göre girip Merkez Hakem Kurulu'nda oturup bedava maaş alanlardan biri olması gerekiyor. Artık bir an önce bırakması lazım hakemliği de. Bu maça gelirsek
Burada araya girmek istiyorum. Bir de Serdar Aziz'in yine bir pozisyonu vardı. Futbolcuya, Başakşehirli futbolcuya resmen yaralayacak şekilde kafasına tekme atmasına rağmen kart şeyini kullanmadı. Faul bile çalmadı orada. Yine bu üzücü anlardan bir tanesiydi.
işte maç içerisinde değinecektik aslında ona, madem öyle başlayalım o zaman. Yani Cüneyt Çakır dediğim gibi Avrupa'da çok farklı, Türkiye'de çok farklı maç yönetiyor. Babasından dolayı herkes Cüneyt Çakır'dan çekiniyor maalesef. Ama bunu bir türlü kimse konuşamıyor burada. Dediğim gibi Cüneyt Çakır senelerdir çok iyi hakem diye yediriyorlar. Bu maçta da zaten neyin ne olduğunu çok iyi gördük. Dediğiniz gibi Serdar Aziz'in pozisyonu var niye var? Bir de onu sormak lazım. VAR protokolü her şeye karışıyordu, buna niye karışmadı? Bu orası ayrı bir parantez. Yani Başakşehir'e gelirsek eğer, Başakşehir geçen seneki şampiyonluğu bana göre hak etmemiş. Bu sene de TFF 1. Lig'e ben şahsi fikrime düşmesini istiyorum. Zaten oyuncular da Süper Lig'den kopmuş durumda. Bu da açık ve net belli. Ellerindeki Okan gibi bir hocayı değerlendirmeyip Okan Hoca'dan sonra Aykut Hoca da çare olamadı takıma.
Ya bana göre ligden düştü diye düşünüyorum ben Başakşehir'i. Eğer maça gelirsek eğer her iki takımda da 4 eksikle maça çıktılar. Özellikle ne de iki deyimse hani belki bu sağlıktır ama Deniz Türüç'ün maçtan bir iki gün önce Covid testinin pozitif çıkması da ayrı bir enteresan bir şey eski takımına karşı. Ya maçta aslında Başakşehir bana göre galibiyeti de hak etmedi. Maçın 18. dakikasında 1-0 öne geçse de ya dediğim gibi galibiyeti hak eden bir taraf değildi. Fenerbahçe açısından da tabii ki bu galibiyet çok önemliydi. Yarıştan kopmamak için. Özellikle dün Galatasaray'ın aldığı galibiyet ve Beşiktaş'ın berabere kaldığı haftada alınacak 3 puan Fenerbahçe'yi şampiyonluğa daha çok ısıtacaktı. Ve nitekim de öyle oldu. Şu anda 3 takım da yarış içerisinde. Beşiktaş zorlu bir Sivas deplasmanına gidiyor. Galatasaray'ın kendi evinde Trabzonspor'la oynayacağı bir derbi maçı var. Bu da Fenerbahçe açısından bana göre her iki maçta bekliyor gibi duruyor. Ayrıyeten Fenerbahçe bu haftayı bay geçecek. Dediğim gibi Fenerbahçe iki takımdan alacakları sonuçları bekliyor. Emre çare olacak mı? Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak mı? Herkes bir de onu bekliyor. Tabii ki buradaki diğer konu Fenerbahçe'nin şampiyon olmaması durumunda hem Ali Koç'un koltuğu tehlikeye girer hem de Emre Belözoğlu bana göre takımdan da ayrılır diye düşünüyorum. Dediğim gibi galibiyetleri gölgelememek gerekiyor. Alınan 3 puan var ortada. Bir de şampiyonluk yarışı var. Ama bugünkü iki maç vardı. İki maçta da iki hakem bana göre tartışılacak hakemler. Dediğim gibi bir Arda kardeşler babasının ve kardeşinin kim olduğunu çok iyi biliyor. Diğeri de Cüneyt Çakır. Zaten babasından dolayı herkes de kimin olduğunu çok iyi biliyor. Yani ben her zaman söylüyorum burada hakemlikte küstürülüp bırakılıp bir takım oyunlarla hakemliği bırakan insanlara çok üzülüyorum ben. Çok insan hakkını yediler. Neyse Allah'a havale edelim artık.
Bu akşamlık da bu kadar. Diğer maçlar için Salı günü tekrar karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum.